Evet, sıradaki ödülümüz.
Yılın Genç Kadın Sanatçısı Ödülü. Yılın Genç Kadın Sanatçısı Ödülünü kazanan Eylül Ergül'ü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim. Ne kadar güzelsiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Eylül Hanım.
Tebrikler.
Tebrikler, mikrofonu uzatayım öncelikle.
Çok teşekkürler. Ee, bu ödülü almak, sizlerle beraber olmak çok değerli. Çok sevdiğim birkaç isimden sonra ödül alıyor olmak çok güzel. Ben her fırsatta olduğu gibi bugün de çok değerli opera sanatçısı anneme çok teşekkür etmek istiyorum. Onun sayesinde e, sanatın içindeyim. Onun sayesinde sanata emek veriyorum. E, ve her zaman trend olanın değil, biraz da böyle gerçekten sanat emek veren insanların ödül aldığını görmek de çok değerli. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Onore olduk, ilhamlandık. İnşallah bir sonraki projeler için motivasyon kaynağı olacak.
İnşallah o zaman bir şarkı dinleyeceğiz diye düşünüyoruz.
Efendim sizden bir şarkı alacağız değil mi? Evet. E, sahneyi size bırakıyoruz.
Heyecanla bekliyoruz şarkınızı.
Buyurun.
Beni affet bu gece, sadece bil istedim. Karanlığın içinde seni sevmek istedim. Beni affet bu gece, sadece duy istedim. Ellerini elimde biraz tutmak istedim. Kar eriyince beyaz kalır mı gece, umut tükenince yine çarpar mı bir kalp, ah düşünce gülümser mi çocuklar düşler bitince, başlamaz mı kabuslar, sen unutsan ben unutmam, ben unutsam aşk unutmaz. Bir yara bu hiç kapanmaz, kalbimde hep kanar, yanar içimde. Beni affet bu gece, beni affet bu gece, beni affet bu gece.
Sen unutsan ben unutmam, ben unutsam aşk unutmaz. Bir yara bu hiç kapanmaz, kalbimde hep kanar yanar içimde. Beni affet bu gece, beni affet bu gece, beni affet bu gece.
Tebrik ediyoruz.
Harika, bravo.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz gerçekten. Çok çok güzel bir şarkı. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok güzel bir şarkı, çok da güzel yorumladınız.
Ödülünüzü takdim edelim.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Evet, fotoğraf alabilir miyiz acaba?
Evet, fotoğrafımızı alalım. O sizin güzelliğiniz. Tekrar tebrik ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Alkışlarınızla.
Alkışlarla, güzel şarkı, güzel yorumlar. Teşekkürler tekrar.